Ee, sen neler yaptın bugün anneciğim?
Ha, dernekte biraz işlerim vardı, onları hallettim.
Biraz da ev işleriyle ilgilenmek gerek. Şu müştemilatın tadilatı bitseydi çok iyi olacaktı.
Ali işten ayrıldı babaanneciğim. Normalde o ilgilenir bu işlerle.
Biliyorum kızım.
Ali işten mi ayrıldı?
Anlamadım.
Kötü bir telefon mu aldın? Kötü bir şey mi öğrendin telefonda?
Yok yok hayır. Her şey yolunda. Sadece biraz dalmışım. Hepsi o kadar. Sen ne diyordun Selda?
Ya Ali işten ayrılmış, doğru mu?
Evet doğru.
Ne yaptı da çıkarttı?
Selda, Ali bunu kendisi istedi. Bu konuyu kapatalım mı lütfen?
Tabii yani belki böylesi daha hayırlı olacaktır. Yıllardır senin yanında ne uzadı ne kısaldı. Kendi yolunu çizer belki.
Ali çok iyi bir çocuktur. Kerim'le de baba oğul gibidirler. Aralarında ne geçtiyse geçti. Yakın zamanda düzelir.
Ali abi.
Sinan, konuyu kapatalım dedim oğlum. Sonra konuşuruz, tamam?
Peki baba.
Daha sonra Nesrin mutfağı toparlasın.
Bileğimi burktum ben.
Yani?
Yani ayakta duracak halim yok.
Ama mutfağa gayet güzel yürüyerek girdin.
Aa hiç de değil. Sana öyle gelmiş.
Ne oluyor be? İçeri girerken hiç ayağım burkulmuş gibi değildi.
Ay hayır canım, bahçede bileğimi burktum. Hatta Kerim de oradaydı. Ya az kalsın düşüyordum. O tuttu beni.
Utanmıyorsun değil mi sen? Parmağım kesildi diye ortalardan kaybolup kıyametler kopartmaya. Nesrin ayağını burkmuş. İş falan yapamaz. Gel kızım ben seni odaya götüreyim.
Ne oldu?
Önemli bir şey değil. Bileğimi burktum.
Yardım edeyim mi?
İlla yardım etmek istiyorsan benim işlerimi yap İpek.
Çekil çekil.
Kerim bir arkadaşım vardı. Hani yemeğe gidecektiniz, gitmediniz.
Evet anne, Faruk.
Hı, çok ayıp oldu.
Ya anne bu kadar sorun arasında hiç kimsenin aklına gelmedi yani.
Selda doğru söylüyor anne. Bu aralar o kadar çok olay yaşadık ki biliyorsun.
O gün geldiğinde de bir sürü yemek hazırladık, yemeden gitti. Yarın davet etsene onları. Hı? Ailece gelsinler.
Olabilir. Söylerim, eşini ve oğlunu alıp gelirler.
Tamam.
Adam bizi çağırdı, biz gitmedik. Şimdi biz gelemiyoruz, siz gelin mi diyeceğiz? Kapatalım bence bu konuyu.
Selda. Bizi davet ettiler, gitmedik. Bırak hiç olmazsa onlar buraya gelsinler, değil mi?
Ben odama çıkıyorum.
Galiba bir gerginlik yaşanacak. Ben de odama çıkıyorum.
Ben de odama çıkayım biraz dinleneyim ha.
Yani şöyle hep beraber huzur içinde bir yemek yiyemiyoruz. Sürekli ortamda bir gerginlik var.
Yani ben mi yaratıyorum gerginliği? Asıl gerginliği dün akşam sen başlattın. Yani bir özür bile dilemedin.
Selda, konumuz Faruk ve senin ona karşı olan tavrın. Ben bunu hiç anlamış değilim ayrıca.
Hala özür dilemiş değilsin. Yani dün gece bana yaptığın resmen saygısızlık ve beni hiçe saymaktı.
Selda, seni hiçe saydığımı mı düşünüyorsun? Hı? Bir akşam yemeğini unuttum diye beni böyle itham edemezsin. Eğer seni hiçe saysaydım, annemi bu evden kovmuş olmana rağmen seni savunmazdım. Seni zorla Faruk'un evine götürürdüm. Yani kısacası yapmak istemediğin her şeyi sana zorla yaptırabilirdim.
Sen ve ailem için yapmak istemediğim birçok şeyi sana hissettirmeden yaptım ben. Sen de bunu görmüyorsun. Senin için yaptığım fedakarlıkların hiç farkında değilsin. O yüzden de karşıma geçmiş rahat rahat itham ediyorsun beni.
Selda. Neymiş bu fedakarlıklar söyler misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.